Ahmet Kaya ile özdeşleşen O Mahur Beste Çalar şarkısının aslında bir Attila İlhan şiiri olduğunu biliyor muydunuz? Takvimler 6 Mayıs 1972'yi gösteriyordu. 68 kuşağının önderleri olan Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan idam edilmişti. Attila İlhan o sabah evindeki radyodan öğrenmişti bu haberi. Bu haberle adeta yıkılan Attila İlhan yine aynı gün içinde Karşıyaka'dan İzmir'e geçmek üzere bindiği vapurda simsiyah bir gökyüzünün altında hırçın bir denize bakarken kaleminden dökülenler Deniz, Hüseyin ve Yusuf içindi. Mahur şiirinin yazılış hikayesini şair kendi ağzından şöyle anlatır. 12 Mart sonrasının kahır günleriydi. Bir sabah radyodan duyduk ağır haberi. Denizlere kıymışlardı. Karşıyaka'dan İzmir'e geçmek için vapura bindim. Deniz bulanıktı. Simsiyah, alçalmış bir gökyüzünün altında hırçın, çalkantılı. Acı bir yel esintisinin ortasında aklıma düştü ilk mısra. Vapurda sessiz bir köşe bulup yüksek sesle tekrarladım. Vapurdan indikten sonra da rıhtım boyunca bu ilk mısraları tekrarlayarak yürüdüm. Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Çoğu kişinin bir kadın olarak düşündüğü Müjgan ismi aslında Farsçada kirpik demekti ve Attila İlhan'ın Müjgan'la ağlaşmakla kastettiği idam edilen Deniz, Hüseyin ve Yusuf'un arkasından döktüğü gözyaşlarıydı. Yıllar sonra ise Ahmet Kaya bu şiiri besteleyerek milyonların sevdiği bir şarkı haline getirdi.